Zorluklarla dolu bir çocukluk, engellerle çevrili bir yol ve yine de milyonlara ilham vermeyi başardı. Bugün sesi ve kalbiyle dünyayı etkileyen Haluk Levent'in sıra dışı hayatına dalıyoruz. Haluk Levent, yirmi altı Kasım bin dokuz yüz altmış sekiz'de Türkiye'nin Adana ilinin Yüreğir ilçesinde doğdu. Dokuz kardeşiyle birlikte büyüdüğü büyük bir ailede erken yaşta maddi zorluklarla tanıştı. Kırsal bir çevrede ve kısıtlı imkanlarla geçen çocukluğu onun için kolay olmadı. Ancak her şeye rağmen hayat dolu bir tavır sergilemeyi başardı. Haluk, mütevazı bir yaşamın içinde büyüdü. Ailesi hayatta kalma mücadelesi verirken, Levent genç yaşta sorumluluk almak zorunda kaldı. Ailesine destek olabilmek için çeşitli işlerde çalıştı. Aynı zamanda eğitimine önem vererek hayallerini gerçekleştirme konusunda kararlı bir duruş sergiledi. İlkokul ve liseyi bitirdikten sonra Haluk Levent, Çukurova Üniversitesi'nde bir bölüme başladı. Ancak maddi sıkıntılar eğitimine ara vermesine neden oldu. Bu zorlu süreçlere rağmen müziğe olan tutkusundan hiç vazgeçmedi. Para kazanmak için küçük kafelerde ve düğünlerde şarkı söylemeye başladı. Müzik dünyasındaki ilk adımları hiç de kolay olmadı. Haluk, sektördeki rekabete karşı koymak ve bir plak şirketini kendine inandırmak için mücadele etti. İlk çıkışını bin dokuz yüz doksan üç yılında yayınladığı Yollarda albümüyle yaptı. Albümdeki Ankara şarkısı kısa sürede bir klasik haline geldi ve ona başarılı bir kariyerin kapılarını açtı. Mesleki zorlukların yanı sıra Haluk'un aşk hayatında da inişler ve çıkışlar yaşandı. Medyanın ilgisine rağmen özel hayatını büyük ölçüde gizli tutmayı başardı. Haluk'un partnerlerine müziğine yansıttığı tutku ve dürüstlükle yaklaştığı bilinir. Haluk Levent sadece başarılı bir sanatçı değil, aynı zamanda duyarlı bir aktivisttir. Özellikle Türkiye'de birçok insana destek sağlayan Ahbapon adlı yardım kuruluşunun kurucusu olarak öne çıkmaktadır. İhtiyaç sahiplerine yardım etmek, bağış kampanyaları düzenlemek ve diğer insanlara ilham vermek için çaba göstermektedir. on beşten fazla stüdyo albümü, sayısız konser ve ödülle Haluk Levent, Türk müzik sahnesinde iz bıraktı. Rock ve Türk halk müziği karışımı olan eşsiz tarzı, onu Türkiye'nin en sevilen sanatçılarından biri yaptı. Ancak onun en büyük mirası, topluma yaptığı katkılar ve sarsılmaz insanlığıdır. Eğer Haluk Levent'in bu ilham verici hikayesi hoşunuza gittiyse, lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda Haluk'un hayatında sizi en çok etkileyen anı paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.